Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kekik bitkisinin muhteşem faydalarından bahsetmek istiyorum. Kekik, çimenlik ve ormanlık alanlarda yetişen şifalı bitkidir. Yemeklerde baharat olarak kullanılır. Kendisine has güzel kokusu vardır. Güçlü ve etkili bir baharattır. İlaç yapımında da kullanılır. Tatlandırıcı olarak da kullanılır. Parfüm ve diş macunlarında da kullanılır. Yemeklerde baharat olarak kullandığımız gibi çay olarak da tüketilmektedir. Kozmetik ürünlerinde de kullanılmaktadır. Ağız gargaraları, merhemler ve aromaterapi yağlarında da kullanılır. Kekiğin besin değeri yüksektir. Potasyum, magnezyum, demir, selenyum ve kalsiyum açısından zengindir. Bol miktarda C, A, K, E vitaminleri içerir. Ayrıca beta karoten, folik asit ve B kompleks vitamin kaynağıdır. Kalp sağlığını korur, kolesterol seviyesini dengeler ve düzenler, yüksek tansiyon olumsuzluklarını azaltır, kansere karşı koruyucudur, kanser hücrelerinin daha geniş alanlara yayılmasını engeller, meme kanserini önlemeye yönelik olarak terapötik özellik sergiler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. A ve C vitamini açısından zengin olan kekik bağışıklık sistemini güçlendirir. Grip, nezle gibi solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanmayı önler. Vücuttaki beyaz kan hücrelerinin oluşumunu hızlandırarak inflamatuar etkisiyle hastalıklara karşı korur. Sindirim sistemi sorunlarını giderir, vücuttaki toksin ve zararlı maddelerini dışarı atar. Düzenli olarak tüketilen kekik çayı hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi mide bağırsak şikayetlerini azaltır, bağırsak kramplarını hafifletir. Kekik bayanlarda adet sancıları içerisinde kullanılabilen bitkidir. Adet döngüsünün sağlıklı bir şekilde seyretmesine yardımcı olur. Adet döneminde bir hafta önce başlanarak her gün düzenli çayının tüketilmesi adet gecikmesini engeller. Göz sağlığına iyi gelir. A vitamini açısından zengin olan bir besin olarak gece körlüğüne karşı korur. Maküla dejenerasyonu başta olmak üzere pek çok göz rahatsızlığına faydası vardır. Bağışıklığı güçlendirerek bronşit ve öksürük gibi solunum yolu rahatsızlıklarını doğal bir şekilde tedavi eder, boğaz ağrılarını giderir, akut bronşit semptomlarını hafifletir, antibiyotik ilaçlarına karşı dirençli olan bakterileri zayıflatır, ağız sağlığını korur, antiseptik bir yönüyle kekik yağıyla gargara yapmak diş çürümesini, diş eti iltihabının oluşumuna, diş plakları gibi sorunları önler, ağız ve diş sağlığı korumaya da faydalıdır. Kekik yağı sivilce, yara, kesik tedavisinde etkilidir. Doğrudan cilde uygulandığında yaraları iyileştirir, cilt çatlaklarını ve kabarıkları ile belirgin egzamanın tedavisinde etkilidir. Muhteşem bir antioksidan olarak yaşlanma etkilerini yavaşlatır. Kekik yağı doğal bir temizleyicidir. Peeling yapmakta kullanılır. Akne ve sivilce tedavisinde de kullanılabilir.
Kekik yağı baş ağrısını giderir. Başınız ağrıdığında alın bölgesine birkaç damla kekik yağı damlatarak nazikçe masaj yapıldığında migren ağrılarını hafifletir. Stres ve gerginliğe iyi gelir. Kekik yağını soluduğunuzda bile ruh halinizde genel bir iyileşme hissedebilirsiniz. Kepek tedavisinde oldukça faydalı olan kekik yağı ayrıca saç dökülmesini çok kısa sürede geriletir. Daha canlı ve parlak saçlar için şampuanınıza az miktar kekik ve lavanta yağı ilave edebilirsiniz. Dolaşımı uyaran kekik yağı enerjik ve pozitif hissettirir. Yorgunluğu atmak için akşamları kekik çayı tüketebilirsiniz. Hatta kekik yağını soluduğunuzda kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Kekiğin diğer faydaları ise ciltte ağrıyan bölgeye uygulanan kekik yağı ağrı ve acıyı hafifletir, daha sağlıklı bir uyku çekmenize olanak tanır, kilo vermeye yardımcıdır, Alzheimer ve Parkinson gibi rahatsızlıklara karşı beyni korur, omega 3 yağ asiti seviyesini yükselterek beyin sağlığına katkı yapar, depresyon tedavisine kekikten aromaterapötik tedavisi yararlanabilir, idrar söktürücüdür, böcek ısırıkları tedavisinde kullanılır, kas ve kemik gelişimini destekler. Yemeklerde az düzenli, az miktarda kekik kullanmak diyabet, astım, bronşit, zatürre, kanser, kolesterol, romatizma, tümör, kansızlık, Alzheimer, soğuk algınlığı ve mantar gibi hastalıkların gelişmesini engeller. Metabolizmanın hızlı çalışmasını sağlar, zayıflamaya yardımcı olur. Düzenli olarak bir ay boyunca aç karnına tüketilen kekik suyu veya kekik çayı kilo vermeye yardımcı olur. Bronşit ve astım belirtilerini gideren kekik çayı güçlü bir anti-enflamatuar olarak şahane bir balgam söktürücüdür ve öksürüğü hafifletir. Şimdi kekiklerimi güzelce temizleyelim. Sirkeli suda 10-15 dakika bekletip yıkayıp süzelim. Kekiklerimizi seçtik. Birazcık da sirkemizi koyduk. 10-15 dakika bekletiyoruz. Yıkadık. Güzelce süzgece alıp. Şimdi salamuramızı yapmaya başlayalım. İlk önce limonumuzu sıkalım. Limonumuzu sıktım arkadaşlar ama bir limon suyu, ben çok fazla ekşi yiyemiyorum. O yüzden birazcık eksilteceğim ama limon seven arkadaşlarımız tam bir limon ölçüsü olarak koyabilirler. Biraz tuz ve pul biberini de ekliyorum.
İyice şöyle birazcık bir karıştıralım. Üzerine kekiklerimizi ekleyelim. Elimizle iyice ovarak içindeki limonlu, biberli sosla karıştıralım. Biber ve tuz ayarını arkadaşlar damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Limonu da dediğim gibi bir limon benim için çok çok fazla. Limon seven arkadaşlar bir limon koyabilirler. Benim gibi yiyemeyen arkadaşlar da birazcık azaltabilirler. İyice harmanladıktan sonra arkadaşlar 15-20 dakika bu şekilde bekletiyoruz. Evet, 15-20 dakika beklettikten sonra şimdi kavanozumuza yerleştiriyorum. Neticede kavanozumuzun içinde de beraber olacağı için arkadaşlar zamanı olmayan arkadaşlarımız bekletmeye de bilirler. Çok sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sıkıca yerleştirdikten sonra üst kısmına da birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Üst kısmını şöyle geçene kadar. Ağzını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da ters çeviriyoruz. Bir gün böyle bekletiyoruz. Salamuralarımız hazır. Bir gün böyle beklettikten sonra dediğim gibi arkadaşlar ters çevireceğiz ve buzdolabında muhafaza edersek daha iyi olur. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.